Epic Games sekizinci gizem oyununu duyurdu ve bu gerçek bir mücevher. Remedy Entertainment'ın ödüllü aksiyon macera oyunu Control, ücretsiz olarak sizin olabilir, ancak yalnızca önümüzdeki yirmi dört saat için. Paranormal olayların yalnızca başlangıç olduğu Federal Kontrol Bürosu'nun gizemli dünyasına dalın. Çarpıcı grafikleri ve sizi derinlere çeken bir hikaye ile Control, benzersiz bir oyun deneyimi sunuyor. Bu şaheseri kütüphanenize ekleme şansını kaçırmayın. Unutmayın, bu teklif geçicidir, bu yüzden hemen harekete geçin. Her köşenin bir gizem barındırdığı ve her kararın yeni keşiflere yol açtığı bir evrene dalın. Control'ün büyüleyici hikayesi ve etkileyici görsel efektleri benzersiz bir oyun deneyimi sunuyor. Aksiyon, entrika ve akıl almaz zorluklarla dolu bir yolculuk. Büroyu keşfederken sırları ortaya çıkaracak ve becerilerinizi ve zekanızı sınayacak doğaüstü tehditlerle karşılaşacaksınız. Bu fırsatı kaçırmayın.